Bu burada takılırsa yakarım ben bu motoru ha. Araba da arkama düştü. Araba bekleyiver. Şuradan çıkmaya çalışıyoruz. Çıkar herhalde. Yavaş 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 çıktık ama orayı. Bir kilometreye falan düştüm ya yer yer. Arkamdaki arabaya yazık arkadaşlar. Garibim sollama da yapamıyor şimdi. Şu önümdeki istinat duvarlı yoldan geçeceğim. Oradan sağa döneceğim. Zaten üst tarafı da direkt şey markete düşüyor. Bura bayağı dik oldu buna ya. Diğerini denemek lazım. Çıkabilir miyiz bilmiyorum da bir de oradan gidelim. Yani şöyle geniş dönelim. Buradan dönüş bir şey değil de ileriden dönüş bir tık sıkıntı olabilir. Araba buradan mı geliyorsun sen de? Yok, o düz devam ediyor. Şu an derin bir nefes almıştır ya. Rahat rahat. Tank bilmiyorum, gücü yansıtmıyor bence. Yani bu yedi yüz küsür beygir bu, yanlış hatırlamıyorsam. Ya bu yolu bilmiyorum ya, içinde şuradan çıkması lazım. Şu sağ tarafıma doğru şu dağdan çıkması lazım arkadaşlar. Araba geliyor. Vay şansa bak. Yukarıdan araba gelmesi iyi olur. Çok iyi olur hem de. Biz de biraz abarttık mı acaba yani böyle bir setup'la buraya gelerek? Abartmış da olabilirim açıkçası. Yukarıdan araba gelmiyorsa rahat rahat döneyim şöyle. <laughs> Normal, şimdi şuradaki tabelayı hatırlıyor musunuz? Şey, transit giremez benim girdiğim araç. <laughs> Bak şuraya bakar mısınız bir? Diyor ki transit girmesin içeri. Ama ben transit değilim şimdi, haklıyım aslında bir yandan.